Teşekkür ederim.
Hocam tavşan.
Bir müsabakaydı. Ee, rakibin eksikleri olmasına rağmen gerek ligdeki konumunu gerek e, Türkiye Kupası'ndaki başarılarını bilen bir ön hazırlık yaptık. Rakibe çok fazla pozisyon vermeden oynamaya çalıştık bütün maç boyunca. Ben bu kadar hızlı yüksek tempoda oynanan bir otuz dakika e, çok fazla görmedim. Giresun, e, Güngören Giresun gol bulduk. Ve son yetmiş yetmiş beş dakikada böyle önemli rakipten, ligde çok gol atan, puanı çok olan, üst sıralardaki böyle önemli rakipten gol yememek de bizim için ileriki haftalar için önemli bir mesajdı. Buradaki taraftar desteğine çok teşekkür ediyorum ve bu galibiyeti ligde bu konumda olan Giresunspor'a bile destek veren taraftara armağan ediyorum, helal olsun. Durursak e, bu hızlı giden lige yetişemeyiz. Durmamamız lazım. Bir
Hocam.
Hocam salı günü olsun.
Geçmiş olsun hocam.
Bilincindeydik. Maçın zor olacağını biliyorduk. sekiz var. Bana göre biz değerlendiremedik. Değerlendiremedikten sonra isterseniz konsantrasyon eksikliğinden dolayı e, gelen iki pozisyon bize gol oldu. Futbolda hata yapmayacaksınız. Hata yaptığınız zaman golü yersiniz. Buna rağmen Gaziantep Büyükşehir Belediyespor pozitif futbol oynuyor. Top yüzdesi bana göre Büyükşehir Belediyespor'daydı. Ama sonuca gitmek için gol atabilmeniz lazım. Biz gol atamadık. Bu arada Giresunspor'u istedi, mücadele etti. Tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarımızda daha dikkatli olmak zorunda kalırız.
Teşekkür.